Sabah Karan'ı servisine bıraktıktan sonra biraz uyumuşum. Saat birde uyandım. Önceki günden işlerimi hallettiğim için pek bir işim yoktu. Pilatesim de dünden iptal olmuştu. Dün yapamamıştım. Ben de bugünü banyo temizliğine ayırdım. Lavabomu cifledikten sonra duşakabinin camlarını bayağıdır silmiyordum. Güzel bir su yapıp onları cifliyorum. Biraz bulaşık deterjanı, parlatıcı ve karbonat ekledim. İyice ovaladıktan sonra beklettim, sonra da duruladım. Şimdi buraları hallederken önceki videoma birkaç yorum gelmişti, ona değinmek istiyorum. Benim takipçilerim beni zaten biliyor. Sanırım keşfetten gelen saçma sapan yorumlar ama yine de açıklama yapmak istedim. Yemeklerin az olduğunu ve kimsenin doymadığını düşünmüşler. Bizim evde pişen yemek hiçbir evde pişmiyordur. Günde üç çeşit yemek yapıyorum. Gelen giden doyarak gidiyor. O günde yedi kişi yemeği yedik. Ertesi güne kaldı. Hatta bir sonraki gün dökmek zorunda kaldım. O kadar bol geldi. Hatta annem elin ne kadar bol, tabaklarımızı o kadar çok doldurmuşsun ki diye sitem etti. Ramazan'ın şu güzel günlerinde sağa sola boş konuşmayalım. Ağzımızı ya hayra açalım ya da susalım.